Ve la te'acel bil Kur'an diyor bakınız. Okurken Kur'an'ı acele etme. Estağfurullah. La tuharrik bihi lisaneke li te'acele bihi. Ha ben bunu niye anlatıyorum bunları okumadan önce? Size de lazım olur bunlar. Kur'an-ı Kerim demek ki Cibril Aleyhisselam, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim okurken Cibril Aleyhisselam Peygamberimiz çabuk ezberleyeyim diye dilini çabuklaştırmış. Cenab-ı Hak diyor ki ey Habibim la tuharrik bihi lisaneke li te'acele bihi. Görüyor musun ayetleri? Kur'an-ı Kerim okurken dilini çabuklaştırma, acele etme. Allah kelamı çünkü. Her kelimenin başlı başına bir özelliği, bir manası, bir inceliği var. Oradan bir mana çıkacak, bir mesaj çıkacak Kur'an-ı Kerim'de. Bunları başta öğretiyoruz ki size, siz de öğrenmiş olursunuz. Demek ki birincisi neymiş? Tertil. Ha bu tertil okuyuşu nerede olur? Aşırı şeriflerde olur. Aşırı okurken ne tatbik edermişiz?
Tertil.
Tertil. Ağır ağır. Bizim cüzümüz var mı burada? Bak orada bulun. Son şema da vardı. Cüzde. Kim bakıyorsa şemaya bakın. Şema var orada. Son, son taraflarda. Yani kıraat okurken üç yol takip edilir. Cüzlerinizi zaten burada bulundurun. Bakınız. Hem bir taraftan tecvid yapacağız. Tecvid de. Tecvid. Yani tekrarlayacağız. Demek ki birincisi neymiş? Tertil.
Tertil.
Tertil üzere okurken mahreçleri, sıfatları, tecvid, bu kurallar uygulanır. Uygulanır, talim gibi de aşır okunmaz. Normal okunur ama e, normal okumak için harfleri özelliğini bilmemiz lazım. Güzel çıkarmamız lazım. Şimdi tertil okuyuşu nerede okunurmuş? Aşr-ı şeriflerde.
Aşırı şerifte.
Nerede okunurmuş?
Aşırı şerifte.
Aşr-ı şerif okurken tertil. Metler aynı ölçüde. Gunneler aynı ölçüde. Mesela şimdi okuyoruz bazen, görüyoruz. Bir ihfanın gunnesini başta başka yapıyoruz. İkinci gunnenin ihfasını da bir buçuk yaparken öbürü bir yapıyoruz. Bazılarını ne yapıyor? Yarım yapıyoruz. Olmaz. Mesela şimdi okuduğumuz zaman ol bakın kuntum. Şimdi burada kuntum olmadı işte. Ne oldu?
İkincisi kısa oldu.
Olmadı işte. Birisi bakın inkü değil mi? Ne oldu? O da ihfa. İnkü değil mi? İhfa oldu. Küntümde tukanın t'si geldi.
Bu ne yaparken bu ölçülere çok dikkat edilir. Metlere dikkat edilir. Metlerde perdeler yapılır. Met harflerinden aşağı iki perde yapılır. Muttasıl munfasıl metlerde yani en aşağı üçten aşağı olmaması lazım. Bir ses terbiyesidir bu. Tertilde. Gunnelerde bir buçuk yapacağız. Metlerde dört. Metlerde bütün kıraat imamlarına göre, bizim kıraatimize göre dört. Tabi diğer kıraat imamları var. Hamza radıyallahu anh, Verş dediğimiz. Bunlar beş elif çıkar metlerde. Metni tabiileri biz bir çekeriz. O Verş imamı metni bedel den, o, de, denir. Metni tabiileri mesela amenü'yü beş elife kadar uzatır. Amenu, amenu, amenu. Biz kıraat ilmimiz Asım Hazretlerinin kıraatine göre Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Öyle değil mi? Ha. Şimdi bu bilgileri ben niye veriyorum? Yani bir ön bilginiz olsun bir şeyde. Tertil. Şimdi öğrendik mi tertili? Metlerde dört. Gunnelerde bir buçuk. Bir buçuktan aşağı düşmeyecek. Ve met tabilerde yani şöyle bir iki perde yapıyoruz. Metlerde üç dört perde. Gunnelerde yine en aşağı iki üç. Bak şimdi in kuntum ha, sesi hapsetmemek lazım. İn kuntum değil mi? Tuhibbuna, bak tuhibbune değil. Orada met harfi var değil mi? Tuhibbune, buna. Geliyoruz iki. Tedvir. Neymiş? Söyleyin.
Tedbir.
Neymiş Bahattin?
Tedbir.
Tedvir.
Tedbir.
Tedvir. Tedvir ne demek? Orta okuyuş. Orta okuyuş. Demden dördü metler. Değil mi? Bu neler? Bir buçuk. Tedvir ne demek? Orta okuyuş. Bunları bölüyoruz yarıya. Ne oldu? Tedvir oldu. Bu tedvir okuyuşunda meddi lazım yine dört. Meddi lazım değişmez. Neymiş?
Değişmez.
Meddi lazım değişmez.
Değişmez.
Dört elif miktar çekiyor meddi lazımı. Bu nelerde değişir? Meddi lazım meddi değişmez.
Değişmez.
Vacip. Meddi muttasıl da vacip. Ama meddi muttasıl ikiye kadar çekilebilir. Meddi muttasılın meddi vacip iki elif. İki eliften yukarısı caiz. Ama meddi lazımın meddi dört elif miktarı vacip. Ha, bu vaciplik nereden kaynaklanıyor?
On tane kıraat imam var, öyle mi? On tane kıraat imamının ittifak halinde meddi lazımı dört çekerler. İttifak halinde çekmelerinden kaynaklanıyor bu. Ha, kendileri mi uydurdu bu? Yok. Bu kıraat imamlarının nereye kadar gidiyor bu? Silsile yoluyla Resulullah Efendimizin okuyuşuna kadar gidiyor. O imamların ittifakı onu kabullenmek, teyit etmek demektir. Meddi lazım kaç çekilirmiş? Te, te, tedvirde dört.
Dört.
Bu neler? Bir. Bu neler?
Bir.
Bir. Düştü. Tamam mı? Bu neler?
Bir.
Bir. Meddi muttasıl? İki. Munfasıl? İki. Meddi arız? Yok. Meddi arız? İki. Meddilin? İki. Dördüye. Tertilde kaçıydı? Dört.
Dört.
Tertilde kaçıymış?
Dört.
Tedvirde?
İki.
İki. Meddi lazım?
Dört.
Dört. Meddi lazım değişiklik?
Olmaz.
Yok. Ha, bu tedvir okuyuşu nerede okunuyor?
Namaz kılıyor.
Namazda. Namazda. Şimdi okuyalım. Estağfirullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bunlarda dikkat ediyoruz biliyorsunuz. İhdina sıratal sıra değil, sıra değil mi? İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril. Burada aleyhimde durmuyor çocuklar. Niye durmuyoruz? Lam elif var. O da mana tamamlanmıyor. Aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Meddi lazım değişmiyor. Şimdi okuduk. Elem tere okuyacağız. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil elem yec'al key. Olur mu? Olmadı. E. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Oldu mu? Olmadı. Tedvir okuyuşuyla namaz kıldırılır. Niye namaz kıldırılıyor? Çünkü cemaat sıkılmaması için. Orta okuyuş. Yani seri bir okuyuş da değil, ağır da değil, akıcı bir üslup, tamam mı? Cemaati sıkmamak. Ha, aşırı okurken, şimdi namaz elham okuduk. Bir aşırı okuyacağız ki, şey, namazı sure okuyacağız. E, metler var. Bir kısmını iki, bir kısmını dört, bir kısmını bir çekersek yine olmadı çocuklar. İşte imam efendiler bunları iyi bilmen lazım, iyi uygulamak lazım. Yani bu üzerinde dur, durmaktaki maksadımız bu. Yani imam efendi ne yapıyor? Mesela yapıyoruz. Suçlama değil bu. Hata yapıyoruz.
Muttasılı okuyoruz. Diyelim ki Kul ya eyyuhel kafirûne lâ a'budu mâ ta'budun. Oldu mu?
Olmadı.
E kul ya eyyuhel kafirûne iki çektik. La a'budu bir çektik. Olmadı işte. Bunları beyne alacağız, sıralayacağız. Bunun eğitimini yapmamız lazım. Bilhassa bilhassa cami görevlileri kardeşlerimiz, müezzin olsun, imam olsun, namazda okur şeklini iyi öğrenmeleri lazım, iyi bilmemiz lazım. Değil mi? قُلْ يَا اَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْ Bak oradaki, oradaki. وَلَا ve orada وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Olmadı işte. Arkada bir ehli olan, ya bu adam hiçbir şey görmedim de böyle. Yani imamlık sıfıra iner. Ama cemaat anlamaz bunu ama fakat ehli olan kişi anlar. Demek ki tedbirde metler, <clears throat> bunlar aynı ölçüde. Tertilde belli. Tedbiri anladık mı şimdi? Nerede uygulanırmış bu?
Namaz.
Namazda uygulanır. Namaz neyle kılınırmış Mehmet?
Tedbir.
Tedbir. Ya. Şimdi gel sen bir kısmını tertille oku, bir kısmını tedbir oku, bir kısmını hadırla oku. Olmaz böyle şey. Her şeyin bir ölçüsü var. Tatlı olmaz çocuklar. Tatlı. İniş çıkış olur böyle. İniş çıkış olur. Güzel. Değil mi? İzâ câe. İşte bak izâ. Ama şimdi bunu aşırı okuyacağız. İzâ. Bak ne yapıyorum? Estağfirullah. İzâ. İzâ câe nasrullâhi vel feth. E sen bunu namazda böyle okursan arkandaki cemaat sıkılır. Ama İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. Bak, innehu bir elif. Bunu da öğrendik. Nereye geldi şimdi sıra?
Hadır.
Hadır, Fatih. Anlıyor musun? İmam olacaktınız. Ne oldu?